Aynı ortamda farklı kaynaklardan çıkan K, L ve M ses dalgalarının dalga boylarının görünümü şekildeki gibidir. Buna göre bir. En hızlı hareket eden ses dalgası L'dir. iki. En ince ses M'dir. üç. En uzaktan duyulabilecek ses K'dır. İfadelerinden hangileri doğrudur? Kaynaklar tarafından üretilen ses dalgaları periyodik dalgalardır ve bu periyodik dalgalar üzerinde tepe çukur noktaları vardır. Bir sesin kalın veya ince algılanması ses dalgasının frekansı ile ve bir sesin uzaklardan algılanması ise ses dalgası üzerindeki tepe veya çukur noktalarının denge konumuna olan uzaklığı yani yüksekliği ile ilişkilidir. Şekildeki K L M ses dalgaları aynı ortamda yayıldığı için süratleri eşit iken K dalgasının dalga boyu dört birime, L dalgasının dalga boyu dört birime, M dalgasının dalga boyu iki birime eşit olup bir dalganın frekansı dalga boyu ile ters orantılı olacak şekilde tanımlanır ve bu tanımlama frekans eşittir hız bölü dalga boyu şeklinde formülize edilir. Buna göre dalga boyu büyük olan bir ses dalgası frekansı küçük olur ve o ses frekansı büyük olan sese göre daha kalın olarak tanımlanır. Buna göre M dalgasının dalga boyu dalga boyları eşit olan K ve L dalgalarına göre daha küçük olup bu dalgalar içerisinde frekansı en büyük olan ses dalgası M dalgasıdır ve en ince sese sahip olan ses dalgası M dalgasıdır. K dalgasının yüksekliği üç birim, L dalgasının yüksekliği iki birim ve M dalgasının yüksekliği bir birim olup şiddeti en yüksek olan dalga K dalgasıdır ve en uzaktan duyulabilecek ses dalgasıdır. Buna göre birinci ifade yanlış, ikinci ve üçüncü ifadeler doğru olup cevap C'dir.